Kocam ve en iyi arkadaşım beni aldattı. Yalnızca beni aldatmadın Kunal. Bütün değerlerimi de paramparça ettin. Eski Mauli'yi sonsuza kadar kaybettin Kunal.
Şunu bil ki senin rüyanı yerine getirmek için gece gündüz çalıştı. Onun arkadaşıyla eğlenirken hiç kendinden utanmadın mı sen? Bu evde karısını aldatan birine kalacak yer yok. Defol buradan. Hemen defol. Sen bütün aileyi aldattın. Bu yaptığın büyük bir sahtekarlık.
İntihara kalkışmak için başkasının arabasını bulamadın mı? Seni rezil.
Bizim aşık sevgide aradığını bulamadı. Neyin peşindesin? Derdin ne senin ha? Hayatını tehlikeye atacak bir tek karımla arabamı mı buldun? Ha? Bir şeyler söylesene. Ne dedin sen? Bir daha söyle. Hadi tekrarla. Üzgünüm de. Hadi yüksek sesle söyle. Bana ders vermeye ve akıllı görünmeye çalışıyordun. Ne oldu? Şu davranışlarına bir bak sen. Başkasının karısıyla yatmaya utanmadın mı sen? Ha? Ahlaklı bir adam olmayı mı unuttun? Hadi. Benim iş teklifimi geri çevirdin. Herkesin içinde tekmeledin, aşağıladın ve hapse gönderdin. Rezil herif, bekle ve sana ne yapacağımı gör. Bugün bütün herkes başka bir adamın karısını elinden alan adama neler olduğunu görecek. Seni aptal alçak. Hadi gel ve bana şimdi ne kadar romantik olduğunu göster. Hadi beni yine döve. Sen şimdi göreceksin. Bak bakalım dayak nasıl oluyormuş. Şimdi seni ne hale getireceğim gör. Kendini çok cesur zannediyorsun ama korkan tekisin. Zavallının tekisin. Aşağılık herif. İşte sana dersini verince bakalım o zaman akıl verebilecek misin? Eğer ayağa kalkabilirsen şükret doktor. Ha?
Kunal. Kalk hadi Kunal. Hadi kalk. İyi misin? Hadi. Hadi kalk artık. Sana, sana hiçbir şey olmayacak. Hadi kalk. Kalk Kunal.
Arkamdan ne işler çevirmişsin? Kocanın önünde başka bir adama sarılacak kadar terbiyesiz misin?
Kocam mı? O kim? Sen kendini kocam olarak mı görüyorsun? Karısına ihanet eden bir adam. Sen misin o? Karısını sapıklara peşkeş çekmeye çalışan sen değil miydin? Karısını dövüp aşağılamak için her şansı deneyen sen. Hangi ülkede, hayatta ya da dinde kadınlar senin gibi şeytanlara kocam der? Cevap ver bana. Böyle bir şey olabilir mi? Kim, kim? Sen misin benim kocam? Kimmiş o? Ne biçim bir eşsin? Senin gibi olmaz olsun. Kocaymış.
Amma da çok konuşuyorsun sen.
Şükret ki sadece konuşuyorum. Karşında terbiyeli bir insan var. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne? Sen hanımefendi beni aldattın, kocanı aldattın, arkadaşını aldattın. Ha? Seni en sevdiğin arkadaşı zanneden birini. İğrenç kadın. Bana akıl verme. Neden biliyor musun? Bundan sonra artık adın utanmaz kadın olarak anılacak. Bu damgayı hiçbir zaman silemeyeceksin. Utanmaz kadın. Utanmaz.
Evet. Ben Birini gerçekten sevince utanmaz olunuyorsa eğer, o zaman ben utanmazım. Ben sevgiye hasrettim. Sevilmeye. Bırak sevgiyi. Sen, sen benim kendime olan saygımı bitirdin sen. Yıkıldım. Tamamen yıkıldım Rajdip. Ben evcil bir hayvan gibi ürkektim oysa ama meğer senin insafına kalmışım. Kunal beni hiç umudumun kalmadığı karanlıktan çıkardı. Bana saygı duydu. Bana kuvvet verdi. Beni mutlu etti. Bana güven verdi o. Bütün bunlar eğer utanmazlıksa o zaman ben gerçekten utanmazım. Rajdip, belki de hatalıyım. Tamamen hatalı olabilirim ama ama senin beni suçlamaya hiç hakkın yok.
<laughs> Konuşana da bakın hele. Herkesin hayatını mahvedip gününü gün eden kadın.
Aşk. Bu duygunun adı aşk. Ve benim Kunal için hissettiğim bu. Bu sözleri ne şimdi ne de gelecekte asla anlayamayacaksın. Toplum beni nasıl yaftalarsa yaftalasın. Sen ne kadar kendi doğrularını bana zorla kabul ettirmeye çalışsan da ama ben hiç pes etmeyeceğim ve seninle olmayacağım asla. Sokaklarda kalsam da, açlıktan ölsem de hiçbir zaman sana dönmeyeceğim. Benimle olan evliliğin bitmiştir. Anladın mı? Daha uzatma.
Defol git buradan. Defol dedim. Defol. Kunal. Kunal. İmdat! Kunal. Kunal. Kimse var mı? Kunal. Lütfen kalk. Lütfen kalk. Kunal. Kunal! İmdat! Kunal. Yaralanmış. Onu içeri alın. Yavaş, yavaş dikkatli taşı. Yavaş.
Tamam efendim.
Onu divana yatırmama yardım et. Yavaş.
Tabii efendim.
Tanrım. Kunal'a ne oldu böyle? Biri bana onun bu hale nasıl geldiğini söyleyebilir mi hemen? Benim yüzümden oldu.
Rajdip onu sokakta dövdü. Onu doktora götürdüm. Yaralar derin değil. Bilinci yerine gelir. Senin yüzünden Molly'nin hayatı mahvoldu. Molly ki sen hayatta onun her şeyiydin. Sen onu hayattayken öldürdün. Molly senin mutlu olman için canla başla uğraşırken sen... Sen onun hayatındaki bütün mutlulukları yok ettin. Hayatını cehenneme çevirdin ve şimdi de kocan çocuğumu öldüresiye dövmüş. Bütün bunlara rağmen buraya tekrar gelmeye cesaret ediyorsun. Bizden daha başka ne alabilirsin ki? Bunu anlamıyorum. Sen bizden ne istiyorsun? Bizden koparabileceğin başka bir şey kaldı mı sanki? Hala buraya gelebiliyorsun. Bu olanlardan dolayı utanmıyor musun sen? Sen ne yüzle buraya geliyorsun? Senin yüzünden Molly'nin hayatı mahvoldu. Molly ki sen onun hayattaki her şeyiydin. Onu yaşarken öldürdün sen. Şimdi de kocan çocuğumu öldüresiye dövmüş. Bizden koparacak başka bir şey kaldı mı? Ne istiyorsun artık sen bizden?
Bana bak Nandini.
Kunal, Kunal yaralan, yaralandı.
Kunal'ı unut gitsin. Bu seninle benim aramda olan bir şey. Çocukluktaki arkadaşlığımız hakkında. Seninle benim paylaştığımız bağ Kunal'la benimkinden daha eski. Biz çok samimi arkadaştık değil mi? Nandini, ne yaptın sen? İnsan bunu nasıl yapar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.